Büyük Marmara Depremi kesin olarak yaşanacak. Artık bütün bilim insanları depremin nasıl olacağıyla ilgileniyor. Büyük Marmara Depremi nasıl olacak?
Bakın asrın büyük balonu. 99'dan beri yaşanan Türkiye'deki en büyük balon Büyük Marmara Depremi. Ama bilim adamları söylüyor bunu. Hayır, bilim adamları söylemiyor. Bilim adamları bu Büyük Marmara Depremi olacak deyip Şengör'ün Lepişon'dan ortaya attığı bir ucu Gelibolu'nda bir ucu Bolu'da olan bir fay kırılacak, büyük kıyamet olacak ve 1509 depremi denilen bu söylemden sonra, hatta 8.1'lik söylemden sonra bütün dünyadaki deprem bilim adamları böyle saçma şey olmaz diyerek çıktılar. Kim bunlar? Al en önemli bütün TÜBİTAK'ın deprem kayıtlarını yapan Nicholas Ambraseys, London <clears throat> Imperial College'den hem sismolog hem inşaat mühendisi. Dedi ki ben 1509 depremini tekrar Revisit 1509 depremi diye büyük bir American Bulletin of Seismology'de bir yazı yazdı. Bu yazıda diyor ki Nicholas Ambraseys, büyük bir yazıydı. Diyor ben Marmara'daki, İstanbul'daki 1509 depreminin donmuş kayıtlarını inceledim. Bu donmuş kayıtlarında nereden inceledik dersek Galata Kulesi ve Rumeli Hisarı. Taş üstüne taş konmuş yapılar bunlar. Orada bu söyledikleri gibi 8.1'lik deprem hemen İstanbul'un yanından geçseydi 11 şiddetinde bir deprem yaşaması gerekirdi. O 11 şiddetindeki deprem ise bütün buradaki tuğlaları, daha doğrusu blok, kireç taşı blokları kullanmış. Onları un ufak ederdi, yıkmayı bırakın. Ama onlarda böyle bir ezilme, makaslama görmüyorum. Daha sonra böyle Ambrasey'den sonra en önemli depremcilerden biri olarak Cambridge'in dahi çocuğu Dan Mackenzie. Ben dedi İspanya'dan Afganistan'a kadar Alp kuşağındaki depremleri 1960'lı yıllardan 70'lere kadar inceledim. Tarihi inceledim. Cambridge'in ve hepsinin hocası. Böyle bir deprem olsa Konstantinopol'da olmazdı, İstanbul'da olmazdı. Ondan evvelki İstanbul uygarlığı da olmazdı. Neden? Bu tip katastrofik depremlerin olduğu yerler, 7-8 arasındaki depremlerin olduğu yerlerde bütün ruinler, bu antik ruinler bunlar üzerinde oluşmuş. Üçüncüsü, MIT'den Robert Rollinger Kızıldeniz'den başlıyor, Marmara'ya, Yunanistan'a, Girit'e kadar bütün GPS kayıtlarla kabuk deformasyonu inceliyor.
Diyor Marmara Denizi'nde diyor böyle Le Pichon'un, Şengör'ün isim vermiyor. Data seti olmayan arkadaşların 8.1, 7.8, 7. Gibi lafların hiçbir bilimsel temeli yok. Ben data setiyle, yani GPS'lerin her yıl hareketiyle kabuktaki deformasyona baktığı zaman 6.8'den büyük Marmara'da potansiyel birikmiş değil diyor. Yani bunun ötesine gidersek azaltacağım, devam etmiyorum ama bunu bir saat. Bunlar dünyanın bir numaralı depremcileri. Bizim Türkiye'de büyük depremciler diye söylediklerimizin depremcilikle ilgisi yok. Ondan sonra Rothstein 99 depreminden önce depremin Gölcük Körfezi'nde olacağını söyleyen kişi nasıl buldu bunu? Erzincan'dan başladı 39 depremi, yana 42 depremine ulaşmış, 57'ye ulaşmış, 43'e, 44'e ve Körfez'de olacak. Her deprem bir sonraki depreme stres aktarıyor. O dedi ki bütün bu arkadaşlar Adalar fayından, Kuzey Marmara'dan geçen bir fayda deprem olacak diyorlar. Ama o fay bile değil. Fay Yalova Çınarcık kıyısından gidiyor ve Çınarçukur'un güney kıyı düzünden. Yani benim baştan beri söyledim. Bu boyutuyla adalardan giden deprem modeli yanlıştır diye vurguladı. Peki o zaman kimdi? İşte şimdi Armijo arasında bizim rahmetli Aykut Barka'da kurduğu model Kuzey Marmara kenar fayı adalardan geçip Silivri Çukuru'nun kuzeyinden, Tekirdağ Çukuru'nun kuzeyinden geçecek. Deprem 99'dan sonra 3 tane büyük deprem, 7 üzerinde deprem olacak. 30 yıl içinde %65 eli kulağında. Daha sonra biraz daha değiştirdiler bir grubu. Bu sefer 2 tane büyük deprem olacak. Hatta bunu Nature'da yayınladıkları için söylüyorlar. Biri Adalı fayında, bir de Tekirdağ fayında 2 tane 7.4'lük deprem 99'dan sonra 30 yıl içinde olacak. Eli kulağında %67 risk var istatistik olarak. Bunu dediler. Toplumda sürekli bunlarla korkturdular. Fakat bunlarınla beraber makaleyi yazan Roland Armijo daha sonra Marmara Denizi'ne gelip bir çalışma için Le Pichon ve Şengör'ün modelini desteklemek için geldiğinde ben de çalıştım burada. Biz de daha belki modelimiz bütünüyle yanlışmış. Marmara'nın kuzey kenarındaki faylarda Tekirdağ Çukuru'nun kuzey kenarı, Silivri Çukuru'nun kuzey kenarı adalarda Kuzey Anadolu fayı değil. Burada anlatılanlar ne fayların yeri doğruydu, ne depremlerin olma aralığı doğruydu. Ben bunu çöpe attım dedikten sonra kimse ağzına onu almadı. Ama bizimkiler hala 30 yıl içinde 7.4'lük deprem geliyor diye konuşuyorlar.
Peki diğer taraftan ise mesela bu adalar Körfez'de, bu daha ilginç. 30 yıl içinde olacak diyenlerden biri de Geological Survey America'dan Tom Parson. Tom Parson da adalar fayı veya güneydeki Çınarcık kıyısındaki fay kırılacak 30 yıl içinde diye yaptığı çalışma deprem şiddetlerinden bakarak gidiyor. Daha sonra 30 yıl içinde olacak derken birdenbire bir 2030 değil 2047'ye olabilir diye aktardı. Şimdi bazı arkadaşlar da 2047'ye kadar deprem olmaz dediği Tom Parsons'ın 2017'de yeniden değerlendirdiği zaman aynı verilerle 30 yıl içinde olur deprem ama 2017'den sonra 30 yıl denmiştir. Şimdi bunların hepsi bilimin zirvesindeki olan adamlar. Bir de bizimkilerin söylediklerine bakalım. Bizimkilerin söyledikleri 180 kilometre fay boydan boya kırılacak. Bunu kanıtlamak için Armijo geldi. Roland Armijo Atalanta gemisiyle dedi ya, Le Pichon ve Şengör'ün söylediği böyle boydan boya giden bir fay yok. Ne tarihte olmuş ne bir şey. Diğerleri de. Bunun üzerine Le Pichon ve Şengör, rahmetli Aral Okay'ın bir modeli vardı. Adadan gidiyor ve Orta Marmara'dan devam ediyor. Oralara girmesek anlaşılmaz olur. Onun için biraz gireyim. Aynı modeli kopya ettiler. Daha evvel ortadan Marmara Denizi'nin ortasından giden fay modelini attılar. O zaman sen bilimsel olarak kimliğin de yok oldu. Aralığı eleştiriyordun. Aralık Adalar fayı ve Orta Marmara fayı dediğimiz faydan giden modelini aynısını aldılar. Fakat bu modeli de gemide çalışan, deniz altına gemiyle inen Roland Armijo dedi ki bakın ada modelini aldı bu Aykutlar. Aykutlar diyorum, Celal ve Naci Görür, Le Pichon. O zaman adalardan gidecek, Orta Marmara kırılacak, Tekirdağ Silivri kırılacak, 7.6 deprem olacak söyleniyor. Ne tarihte böyle bir fay kırılmış ne de gelecekte. Neden? 1912'de Tekirdağ Silivri fayı kırılmış. 60 kilometre. 180 kilometreden 170 kilometre 60 gidince ne kalıyor? 120. 60 kilometre 1894'te Çınar Çukuru'nda kırılmış. Geriye kaldı 50 kilometre fay. Orası da Silivri ile Yeşilköy arasında Orta Marmara'daki fay dedi. Armijo, Roland Armijo. Onu Naci Görür TÜBİTAK adına o zaman gelen geminin sonucunu açıklarken ki denizaltına inip fayların kırılmasını çıkarttıktan sonra tartışılan bir konu kalmadı ortadan. Bütün dünya onu kabul ederken 50 kilometre fay var. Bu da en fazla 7'lik deprem yapar diye 2005 yılında sayfa sayfa Naci Görür bunları açıklamıştı. Biz o zaman o fayı daha mikrobatimetriyle yaptık. Bir sürü yayın, 5 tane kitapta da bunları belirttik. O belirttiğimiz noktada fayın iki parçalı oldu. Biri Kumburgaz'da bir fay var. Diğeri ise ada fayının Çekmece kadar uzandığı bir kesim var. Ve aralarında birleşmiyor bunlar. Aralarında boşluk var. Bu durumda bu 7'lik deprem de söz konusu değil. 6,5'luk, 6 ile 6,5 arasında bir deprem olur. Daha sonra Kandilli'yle Yamamoto ve diğerleri Japonya'dan geldiler. Deniz tabanında sismikler indirdiler. Ve burada gördüler ki Kumburgaz Çukuru'ndaki fayın derinliği 10 kilometreden sığ. Burada 50 kilometre fay bile olsa 500 kilometre 6,5'u geçen deprem yapamaz. Oysa ki buradaki fayın uzunluğu <clears throat> 30-40 kilometre gibi. Şimdi durum bu. Bu durumları evirip çevirip susup sürekli büyük deprem olacak noktasına geliniyor. Bu boyutuyla baktığı zaman bilim dünyası <clears throat> bu söylediklerimi noktasında. Ama bu nokta nedir? Şey yapmayayım, deforma etmeyeyim veya çarpıtmayayım. 50 kilometre bir fay var. Çekmece ile Silivri bir tane şeyden Silivri ile Kumburgaz arasında bir fay. Bir boşluk var. Ondan sonra Büyükçekmece ile Yeşilköy arasında bir fay var diye söylüyorlar. Ama o fay tek parça değil ve burası çok sığ ve burada ne 7'lik ne 7-2'lik deprem olamaz. Sadece Kumburgaz Çukuru'ndaki fay risk taşıyan bir fay. Yani bilim dünyasının söylediği bu.
Bambaşka bir açıdan bakıyorsunuz. Bu bazı popüler uzmanların yanıldığını söylüyorsunuz. Bu popüler uzmanlar, bu medyanın çokça yer verdiği popüler uzmanlar neden deyim yerindeyse felaket tellallığı yapıyorlar?
Evet. Bu önce bu popüler dediğim uzmanlar ilk söyledikleri 8.1'lik deprem 180 kilometre fay dedikleri yerden vazgeçip fay, demin anlattım ya, ortadan giden fay yokmuş. 170 kilometre fay 7.6'lık deprem dedikten sonra hemen çark ettiler. Hayır, Yalova'dan çıkıp Gaziköy'e kadar giden bir fay modeli yanlışmış. Yeşilköy'den Gaziköy'e kadar giden bir fay 110 kilometrelik deprem 7.4'lük deprem yapar fay. Daha sonra Amijo gelip de bunun 70 kilometresinin de 1912'de kırıldığı ortaya çıkınca geride 50 kilometre fay kalmıştır. En fazla 50 kilometrelik 7'lik deprem yapar dediği zaman bu uzmanlar Marmara Denizi'nin ne olduğunu, depremin ne olduğunu bilmeden konuştuklarını kanıtını söyleyeyim. Nedir o kanıt? Olan bir deprem. Antakya depremi. Fay Hassa'dan, Kırıkhan'dan çıktı. Geldi Pazarcık'a. Pazarcık'tan gitti <clears throat> Gölbaşı ve oradan da Pötürge'ye kadar giden bir fay. 300-350 kilometre fay kırıldı. 7.8. Depremler fayın uzunluğu ve derinliğinin yırttığı yere bağlıdır. 7'lik bir depremde 50 kilometrelik bir fay 20 kilometre derinlikte olursa 7'lik olur. Eğer derinlik 10 kilometre olursa 50 kilometre fay 6,5 yapar. Aynı temin söylediğim gibi.
8'lik depremde 10.000 kilometrelik bir yüzey yırtılması gerekir. Yani fay derinliği 10 kilometre ise 1000 kilometre bir fay gerekir. Nereden başlıyor 1000 kilometre? Nereden nereye kadar gider? Erzincan'dan başlar İstanbul'a kadar gelir. Marmara Denizi'ndeki uzunluk 170 kilometre. Yani derinlik de sığ. Bu durumda Marmara Denizi'nde boydan boya kırılsa bile son kandilin yaptığı yerde 7.3'ten büyük deprem yapamaz. Bunların söyledikleri sürekli kendilerini sayı kullanmadan yaptıkları bir yere. Peki ne yarıyor ısrarlı olarak? Onu daha evvel birçok yerde belirttim. Sonda çok daha belirtti. Yılmaz Özdil de çok net vurgulamıştı. Ya büyük deprem olacak, büyük deprem olacak diyerekten 99 yılından sonra adalar yıkılacak dediği zaman biz dedik ki hayır. Bir baktık Marmara Denizi'nde yıkılacak kıyılar. O zaman kuzeye gidelim. Çekmeköy, Beykoz falan. Bütün ormanlar yağmalandı. Peki büyük deprem olacak yere nüfus artar mı? 8 milyondu, 20 milyon oldu. Ne oldu peki? İkincisi, Halit Kakış'ta yazdığımız makalede arazi bulmak, arsa bulmak. Yani ve bu durumda büyük deprem olacak diyerek evlerinizde rahat oturuyorsunuz ama bu 200-300 metrelik dairelerde Bağdat Caddesi'nde burası yıkılacak, size mezar olacak. O zaman burada 100 metreye razı olun. Yeniden kentsel yapılmada. Ve arkasından orman alanlarında büyük deprem olacak. O zaman bize inşaat yapmamız lazım. Orada birdenbire inşaatta yeni bir sürpriz doğdu. Yeni yapılan binalara bakın. Depreme devam mı yoksa inşaat sektörü, inşaat sanayi mi olmuş? İnşaat sanayinin durumu nedir? Ne yapması? Bir dalın sanayi olması için ne yapması gerekir?
Büyümesi gerek.
O şart. Sanayicilerin günümüzdeki çağımızda sanayicilerin temel sorunu ne?
Alan bulmak.
Ya sanayici diyorum, inşaat sanayi. Ya satmak dünyaya. Buraya yapılan binalar da o zaman bu Türkiye'deki İstanbul'daki deprem için değil. O zaman bunları parası olan petrol ülkelerine satalım diye. Onlar satılmak kalktı fakat belli yerden sonra durdu. Ukrayna-Rusya savaşı çıkınca, oligarklar gelince birdenbire satıldı. Şimdi ise büyük deprem olacak, büyük deprem olacak diyerek askerin terk ettiği alanları, yeşil alanları, hatta karşı tarafta da Karadeniz'e kadar giden alanları imara açmak. Dolayısıyla bunu yaptığı zaman İnşaat sektörü ile yeşil alanların imara açılması, toplumsal bir alan olan, bütün İstanbul'un Roma'dan beri devam eden, Terkoz'dan Silivri'ye kadar giden yeşil alan bütünüyle binalarla dolduruldu. Orada mandalar vardı, rahat özgür özgür dolaşırdı Terkoz'da. Şimdi manda falan hiçbir şey kalmadı. Manda İtalya'da, dünyanın en çok mandası İtalya'da, Tiber Nehri'nde ve dünyanın en güzel peyniri, mozzarella peyniri yapıyorlar. Bizde yemeğe bile manda kalmadı. Bu manda fantezi gibi gelmesin. Toplumun yeşil alanının gasp edilmesini yaratıyor. İşte bu yüzden deprem deprem kullandı. Yılmaz Özdil de dedi. Görüyor musunuz dedi, kim için çalışıyormuşsunuz? Yani depremi ben korurum, sen koruyamazsın. O biri dünyadan kredi almak için deprem olacak, deprem olacak diye 6 Kasım'dan sonra çıkıyordu. Belediyelerin hepsi yaptığı oydu. Deprem dediğinde dünyadan kredi almak ama aldıkları kredilerin hiçbiri takip edilip depreme gitmedi. Daha sonraki ise dönemde ise onlar yapamaz, biz yaparız. O zaman biz belediye başkanı olmasak depremde yıkılırsınız. Ama diğer bir gerçekte kimse depremden korkup da evlerini kentsel dönüşüme vermiyor. Niye veriyor? Şurada diyelim ki bir daire şu andaki fiyatla 5 milyonsa kentsel dönüşüm yapsam 15'e satacağım diye. Herkes de bunun peşinde. Evet. Ben 4 tane büyük kitap yazdım ve Londra, İngiltere'de Manchester Deformation Reoloji ve Deformation Reoloji Tektonik konusunda çalışmaları anlattım dünya çapında. Ve bunu 4 kitapta da yayınladım. Hem sismik kesitler var, hem batimetri var, hem deformasyon var. Arkadaşlar jeomorfolog gibi çizgiye bakarak fay söylüyorlar. Böyle buradan gidiyordu. Biz de kayalar içindeki ezilmelere bakarak üç yönlü hareket ediyoruz. O yüzden de o uzman değil bu söylediğiniz arkadaşlar. Günlük popüler bir kavram var. Bu kavramı bilirseniz o zaman sizlerle tam dört dörtlük olacak. Bu kavram üzerine gidelim. Post-truth.
Gerçeklik ötesi.
Post-truth laf değil. Olmayan depremi var diye 20 yıldan beri korkutuyorsunuz. İşte bu post-truth.
Oraya bakıyor girip hoca, bütün gördü oraları.
Evet.
Hocam şimdi biliyorsunuz Fatih Altaylı'nın sürekli konuk aldığı isimler var. Celal Şengör, Murat Bardakçı. Murat Bardakçı bir yazı yazdı. Bu çok popüler bir iddia var. 1766'dan beri deprem olmadı. Bir depremin eli kulağında. Buna karşı bir yazı yazdı. Siz o yazı çerçevesinde bir görüşünüz var.
Evet.
Onu dinleyebilir miyiz?
Şimdi genel söylem var olan post-truth'lerden biri de Marmara Denizi'nde 250 yılda bir deprem oluyor. O halde son deprem 1766'da olmuştu. Bu 1766'dan bu yana 250 yıl geçti. Hatta daha da fazla geçti. O zaman eli kulağında deprem denilen bir söylem vardı. Biz de sürekli diyorduk ki Marmara'nın Doğu kıyısı 1894'te kırılmış, Çınarcık kıyısının güneyinde. Batısı 1912'de kırılmış, Marmara'da kırılmayan 50 kilometrelik bir fay vardır. O da orta bölgededir ama o 50 kilometre fay da iki parçalıdır. Buna rağmen arkadaşlar 1894 ve 1912 kırıklarını yok sayarak 250 yıldan beri kırılmamış 1766 Mayıs'ta Adalar fayı, 1766 Ağustos'ta Marmara Adası fayı kırılmış. O halde hem Tekirdağ'da hem Marmara Adalar'daki fayda İstanbul'da büyük risk var deniyordu. Fakat gerçekte ise 1894'te kırılmış olması stresi boşaldığını gösteriyor. Şimdi burada ana sorun şu. Temin söylediğim gibi Adalar fayını Kuzey Anadolu fayı olarak almaları. Adalardan çıkıyor. Sonra Kuzey Marmara kenarı Tekirdağ'dan Ganoz'a giden bir fay deniyordu. Oysa European Mediterranean Seismology Center'ı Kuzey Anadolu fayını Marmara Denizi'nin güney kenarından, Çınar Çukuru'nun güneyinden geçtiği ve Marmara Adası'nın güneyinden geçerek ilerlediği, Kuzey Marmara'da böyle bir fayın olmadığını ortaya koymuştu. Ve bu anlamda Adalar fayı sürekli sakız gibi söyleniyordu ve bunun üzerine senaryolar kuruldu ama hepsi çöpe atıldı. Bizzat kendi Le Pichon ve Şengör de bizzat Adalar fayı düşey bir faydır, Kuzey Anadolu fayı değildir deyip Marmara Denizi'nin ortasından giden bir dümdüz fay çekmişti. Daha sonra o model yıkılınca Aral Okay modeline geldi. Fakat daha büyük bir olay 6 Şubat depreminde söylenen Doğu Anadolu fayı, hani bütün herkesin görüründe söylediği Doğu Anadolu fayı Elazığ'dan çıkıyor, Sivrice'den, Gölcük'ten, Pazarcık'tan geliyor. Pazarcık'tan batıya doğru, yani Türkoğlu, Adana Düziçi, Osmaniye, Yumurtalık ve oradan Kıbrıs'a giden bir fay var. O kırılacak diye söylüyorlardı. Anadolu Celal'in modeli olarak batıya kaçma modeli. Yani buradaki olay şu, 99 depreminden evvel de biz defalarca dedik ki Pazarköy'den, Pazarcık'tan fay geliyor. Güneye, Antakya içinden Akdeniz'e güneye doğru uzanıyor. Adana Havzası'ndan geçip de Yumurtalık ve Karataş'tan Kıbrıs'a giden bir fay yok. O fay Doğu Anadolu fayı değil. Allah'tan ki o dediğimiz %100 bu depremde kanıtlandı. Ve MTA da haritasını değiştirdi. MTA daha evvelden Türkoğlu, Düziçi, Osmaniye, Yumurtalık, Karataş hattı boyunca Adana'nın tam göbeğinden bir fay geçiriyor. Aynı Maraş'a olan, aynı Antep'e olan olay hem İskenderun'a hem Adana'ya Bütünle yerle bir yıkacak bir faydı. Doğu Anadolu fayı dedikleri buydu. Ama biz başından beri, 2002'den beri yazdığımız 4 kitapta da bu fayın Amanos Dağları'nı kesip de Adana Havzası'na geçmediği, tam tersi Amik Ovası'ndan güneye doğru giderek Antakya'dan Kıbrıs'ın güneyine doğru gittiğini vurguladık ve çıkan durum da buydu. Hepsi değiştirildi. Aynı olay işte İstanbul'da Adalar Fayı için yapılan hikayeydi. Bu 99 depremden sonra Adalar Fayı yıkılacak fay diye koydukları zaman biz dedik ki o fay yıkılacak fay değil, o ölü bir fay. Ama orada bir deprem yok, Düzce'de olacak deprem dedik. Düzce'de aynen depremimiz olmuştu. Burada da aynı Maraşlar için ve Yeni Çağ Televizyonu'nda saatlerce Elazığ depreminden sonra yaptığım programlarda fay gelecek Pazarcık'tan güneye doğru dönecek. Oradan Kırıkhan'dan Antakya ve Defne'den Samandağ'dan Akdeniz'e gidecek. Adana'ya doğru giden yok diye vurgulamıştık. Aynı Adaların fayının olmadığı gibi. Ama Adana fayı eğer sürekli Adana korkutulan bu noktada o bahsettiğimiz Doğu Anadolu fayı Adana ortasından geçmiyor, güneye doğru Antakya'dan güneye doğru gidiyor. Aynı olay Adalar fayı için yapılmıştı. Oysa Adalar fayının kilometrelerine bak zaman Kuzey Anadolu fayını kıran kuvvetler kuzeyden güneye doğru 45 derece güneybatı güneydoğu gelen bir kuvvet çiftliğiyle kırılıyor. Ve bu durumda fay doğu batı gittiği zaman mükemmel bir simple shear kırılma düzlemi yaratıyor. Yani Yalova Çınarcık kıyısı boyunca 1894 ve 1999 depremi kırıldığı yer. Ama Adalar fayıyla bu kuvvetler birbirine paralel. Paralel olunca orada bir fayın çalışması mümkün değil. Adalar fayı 20 milyon yaşından ve son yıllara kadar 5 milyona kadar çalışmış ama son 5 milyon yıldan beri çalışmayan bir fay hattı. Öyle bir fay. Aynı Ege'deki faylar gibi. Şimdi bu durumda baktığımız zaman bütün haritalarda Adalar fayını Kuzey Anadolu fayı gibi koydukları halde Avrupa Jeofizik Birliği Sismoloji Center'ı bunu reddediyor. Aynı bütün eski haritalarda Adana ortasından geçip Yumurtalık'tan Kıbrıs kuzeyine giden bir fay hattı çiziliyordu. Model Karlıova'dan çıkıyor, Anadolu batıya doğru kaçıyor ve bu kaçmada bu fay dümdüz gidiyordu. Ama 6 Şubat depremi gösterdi ki bu Adana'dan geçmiyor. O da daha ilk lafım şu oldu. Bu fay Adana'dan geçmiyor. O yüzden Adana'yı yıkmayacak ama güneye doğru Antakya'ya gidiyor. Henüz Antakya kırılmamıştı. Daha sonra Antakya kırıldı. Yani bu anlamda nasıl 6 Şubat depremi Adana fayı, Adana ortasından geçen Doğu Anadolu fayını çürüttüyse inşallah bir deprem olmadan Adana fayından vazgeçilir. Çünkü deprem 1894'te Çınarcık'ın güneyinde olmuş. 1999'da Çınarcık ve Gölcük'te olmuş. Bu durumda Marmara Denizi'nde İstanbul'u yıkacak stres söz konusu değil. Bir Gemlik'te var, bir de Bandırma Sarıköy'e giden bir hat var. O ayrı bir konu.